Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi beş Ocak Çarşamba İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Çarşamba günü için bülten gayet güzel görünüyor. Çok güzel üç tane kupon hazırladım. Almanya Bundesliga var, Hollanda Ligi var bültende, bu her iki lig içinde birer tane kupon hazırladım. Hangi kuponumuz daha çok size hoşunuza giderse o kuponu değerlendirebilirsiniz. Ayrıca de bir tane ufak bir sistem kuponum var. Böyle videolarımızda da ufak misli oynayan arkadaşlarımıza da bir katkımız olsun diye bu tarz kuponlara da başladık. Salı günü bir sistem kuponu yayınlamıştık. Bugün de yapacağız. E, mantıklı seçimler yaptım, orada da olabilecek bir kupon. Bu şekilde en azından haftada bir iki tane on oran yirmi oran yakalasak zaten bize yeter diye düşünüyorum. Böylelikle en azından yirmi otuz lira kupon yapan dostlarımıza da kazançlar yaptırmış oluruz sevgili dostlar. Günün skor sorusuyla başlayalım. Bayer Leverkusen Bochum maçı var. Bundesliga'da bu maçı da Almanya'da kuponumuzu aldık. Birazdan değerlendireceğim. Bu maçın skor tahmini videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve doğru tahmin eden bir dostumuzu bir aylığına katıl kupon odası grubumuzda misafir edeceğiz sevgili dostlar. Ayrıca videomuza beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmadan videolarımızı izliyorsanız da kanalımıza abone olmayı sizlerden rica ediyoruz. Son videomuzda beğeni sayımız biraz düşüktü. E, izlenmemiz de bununla orantılı düşük kaldı. E, umarım bu videomuzda biraz daha güzel beğeni alırız sizlerden. Beğeni bırakıp yorum yapan dostlarımıza teşekkür ediyorum. Yapmayanların da canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Zorla kimseye maalesef bir tuşa bastırma şansımız yok. Ben sizlerden rica ediyorum. Gerisi sizlere kalmış sevgili dostlar. Bültenimize geçelim o zaman. Hemen önce bir Almanya ile Augsburg Mönchengladbach maçıyla başlayalım. Günün güzel karşılaşmalarından birisi olarak görünüyor bu maç. Mönchengladbach üç ikilik Leverkusen mağlubiyetiyle merhaba dedi tekrar Bundesliga'ya. üç sıfır geri düşmesine rağmen oyunun son bölümlerinde bulduğu Stendl'ın ayağından bulduğu iki golle üç ikilik bir yenilgi aldı. E, Augsburg tarafına baktığımızda da onlar dört üçlük bir Dortmund mağlubiyetiyle başladılar. Sansasyonel bir maçtı, güzel bir maçtı. E, Dortmund karşısında üç sefer geriye düşmelerine rağmen üçünde de rakibi yakaladılar ama son olarak da dördüncü golde yapacak fazla da bir şeyleri yoktu. Kalan süreyi çeviremediler. Gerçi son dakikada bir pozisyonları vardı. dört dörde de gelebilirdi. İlginç bir maç. Mönchengladbach tarafına baktığımızda özellikle son maçlarında yüksek skorlu karşılaşmaları görüyoruz. Ligde şöyle bir veri aktarayım size. Son on maçının tamamı iki buçuk üst olmuş Mönchengladbach'ın ki bunların sekiz tanesinde de üç buçuk gol barajları aşılmış. Ev sahibi Augsburg'a baktığımızda da onlar da son yedi maçın altısında iki buçuk gol barajları aşılmış sevgili dostlar. Hatta bunların beş tanesinde de üç buçuk gol barajları aşılmış. Hem lige başlama e, maçlarına baktığımızda hem de de bu son yedi maç on maçlık periyotlarına baktığımızda yakaladıkları ivmenin ben bu maçta devam etmesini bekliyorum. iki buçuk gol üstü olarak bu maçta tercihimi yaptım ve Bundesliga kuponumun ilk karşılaşması olacak sevgili dostlar bu maç.
Bayer Leverkusen Bochum'da Bundesliga'daki ikinci kuponum olacak sevgili dostlarım. Bayer Leverkusen'da son maçında kazanarak başladı. Biraz önce anlattığım Mönchengladbach'a karşı üç iki kazandılar. Onlar da böylece ligde son dört maçını kazanmış oldular. Bochum ise üç birlik Hertha Berlin galibiyetiyle başladı ve onlar da üç maçlık bir galibiyet serisi yakaladılar ama burada deplasman takımı Bochum'un şöyle bir handikapı var. Bu sezon deplasmanlarda bir hayli vasat bir performansa sahipler ki son sekiz deplasmanın yedisini kaybetmiş durumdalar ve bunların da altısında üç ve daha üzeri gol gördüklerini, yani deplasmanda özellikle geriye düştüklerinde dağıldıklarını görüyoruz. Bayer Leverkusen'da dört maçlık galibiyet serisi var demiştik. Buranın tamamında iki ve daha üzeri gol atmış bir takım. Aynı zamanda da kendi evinde oynadığı son dört maçın üçünü kazanıp birini berabere bitirmiş ve bu maçlarda yine minimum iki gol atmayı başarmış bir takım. Yani burada veriler, mevcut form durumlarına baktığımızda Bayer Leverkusen lehine bahisler mantıklı duruyor gibi. Ben burada Bayer Leverkusen'ın deplasmanlarda yokları oynayan Bochum karşısında kendi evinde bu formuyla iki gol atabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üst olarak bu maçı Bundesliga kuponuma aldım sevgili dostlar. Gladbach maçıyla birlikte kombinlediğimizde iddaada bir seksen dokuzluk nesine oranı yapıyor. Avrupa'da ise oranımız ikiyi geçiyor. Pekala, Hollanda'ya geçelim. Hollanda kuponumuzda da Feyenoord'a ilk olarak yer verdim. N E C Nijmegen'le oynayacak Feyenoord. Bu maçta iki takımın da biraz formda olduklarını görüyoruz. Ajax'a karşılaşmıştı son maç Feyenoord. Nijmegen ise Emmen'i mağlup etmişti. Bu maçta bir korner tercihine gittim. Nedenini de hemen şöyle gene istatistiki verilerle destekleyeyim. Özellikle Feyenoord'un kendi evinde oynadığı maçlarda korner baremlerinin aşıldığını görüyoruz. Tempolu oynayan bir takım, rakipleri de bir tık buna karşılık verdiğinde güzel korner sayıları çıkıyor. Şöyle bir data var Feyenoord'da. Kendi evinde bu sezon oynadığı sekiz maçın yedi tanesinin ilk yarısı dört buçuk korner üst olarak tamamlandı. Sadece tek bir tanesi dört kornerde kaldı. İç sahada böyle yüksek bir korner trendi var sevgili dostlar ve bu yüzden de burada ben tercihimi ilk yarı dört buçuk üst korner olarak kullandım. Feyenoord'un bu verisine güvenerekten gene Nijmegen'in de deplasman maçlarına şöyle bir baktığımda son sekiz deplasmanın altısının ilk yarıda beş kornerle tamamlandığını görüyorum. Bir tanesi dört kornerde kalmış, yani karşılık verebiliyor. Açıkçası kornere çok açık bir maç. Burada ilk yarı dört buçuk üst korner oranı da güzel olduğu için ben Hollanda Ligi kuponumda ilk maçımı bu şekilde değerlendirdim. Hollanda'da ikinci kuponum Utrecht ile Excelsior arasında sevgili dostlar. Burada da gene ev sahibi Utrecht'in net bir favori olduğunu görüyoruz. Excelsior özellikle deplasmanlarda çok vasat bir takım. Son sekiz deplasmanın yedisini kaybetmiş ve bunlarda tam yirmi yedi tane kalesinde gol görmüş bir ekip. Böyle bir deplasman performansıyla bu deplasmanda bence işi <clears throat> zor. Utrecht'te altı maçta yenilgisiz bir serisi vardı. Son maç Twente deplasmanında bu son buldu. Ama yine de bu altı maçta altı maçın beşinde beş, iki ve daha üzeri gol attığını görüyoruz. Ayrıca kendi evinde de gene iddialı ve etkili bir ekip Utrecht. Burada Excelsior deplasmandaki vasat performansını da düşündüğümüzde Utrecht'in son Twente maçındaki aldığı mağlubiyeti <clears throat> çok affedersiniz, son Twente maçında aldığı mağlubiyeti ben bu maçta telafi edebileceğini düşünüyorum. Böyle bir rakibe karşı kendi evinde yine aynı Bayer Leverkusen'de olduğu gibi iki gol atabileceğini düşünüyorum ve ev sahibi bir buçuk üst olarak bu maçı değerlendirmeye aldım. Bu şekilde Hollanda kuponumuzu aldığınızda da Nisan'da bir doksan altılık bir oranı var. Avrupa'da da gene iki küsürlerde bir oranımız var sevgili dostlar. Ve gelelim günün sistem kuponuna. Bu sefer üç maç sevdim, sev-, seçtim sevgili dostlar. Sistem iki üç olarak değerlendireceğiz. Şimdi hemen detaylarından bahsedeceğim ama önce maçlarımızı şöyle bir gözden geçirelim. Feyenoord Nijmegen maçında korner beklentimi zaten söylemiştim. Kuponumuzu aldık. Burada bir tık daha riskleyerek bunu toplam on bir buçuk korner üstüne gittim ben. Avrupa'da iki nokta otuz üçlük bir oranı var. Gayet güzel bir oran. Çift taneli kornerlere ulaşmasını beklediğim maçta bir iki tane ekstra risk alıp korner fazla beklediğimizde gayet cazip bir oran çıkıyor ortaya ki bunu da bu şekilde değerlendirdim. Augsburg Mönchengladbach maçını konuşmuştuk. iki buçuk üst demiştik buna. E, takımların üç buçuk üst trendinin de yüksek olduğunu zaten söylemiştim burada. Oran çok çok cazip bu maçta. iki altmış bir Avrupa'da oranı var. Bu orandan üç buçuk üstünü alıp ben kesinlikle kuponumun içine attım arkadaşlar. Kesinlikle bu orandan bu maça oynamaya değer. Erken bir gol bu maçta dört gole kadar götürebilir diye düşünüyorum. Ve son maçımı farklı bir maçtan seçtim. Porto e, Viseu'lu oynuyor. Lig kupası karşılaşması bu. Alt lig takımı Viseu'da şöyle bir baktığımda kendi liginde iyi sonuçlar alan bir takım ama genelde kalesinde çok gol gördüğünü gördüm. E, Porto'nun da ben zaten kalite ve güç olarak bu takımdan çok üstün olduğunu ve kendi evinde de net favori olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Porto'nun maçı iyi başlayıp erken atacağı gol ve gollerle maçı çözebileceğini düşündüğümden, yine oranı da bana cazip geldiğinden ilk yarı ev sahibi bir buçuk gol üstüne gittim. iki on yedilik bir Avrupa oranı var. Bu üç maçın da İddaa oranları da yine ikinin üzerinde sevgili dostlar. Bu şekilde bu kuponumuzu değerlendirmeye alırsanız arkadaşlar, özellikle Avrupa'da güzel bir oranımız var. Net on üç oranımız var. Ben elli misli olarak bunu bir değerlendirdim. Günün sürprizi olarak altı yüz elli lira verecek elli misli alırsanız. Sistem iki üç yaparsanız Avrupa'dan oynayıp on misli işaretlediğinizde kupon tutarınız otuz lira tutar arkadaşlar. İki maçı yakalarsanız zaten otomatikman kar yapıyorsunuz. Peki iddiadan oynayanlara gelirsek onlar da direkt alırlarsa dokuz oranı var kuponun. Yani yirmi lira oynasanız yüz seksen lira getiriyor size. Ya da sistem iki üç yapıp beş misli yaparsanız yine kupon miktarınız yirmi lira tutuyor. İki maç yakalarsanız da yine size ufak bir kar getiriyor. Kupon paranızı en azından size geri veriyor. Dileyenler de bu şekilde değerlendirmeyi alabilir sevgili dostlar. Güzel maçlar seçmeye çalıştım.
Ayrıca e, ücretsiz Telegram grubumuzdan da yine hafta içi canlı bahis paylaşımlarımız ara ara olacak. Videonun açıklama kısmında Telegram grup linkimiz var. O linkten grubumuza giriş yapabilirsiniz. Ücretsiz olarak oradaki canlı bahislerimiz zaman zaman kupon paylaşımlarımız da oluyor. Bunları değerlendirebilirsiniz ve ayrıca e, videonun yorumlar kısmında bulunan WhatsApp iletişim linkinden de yine WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz oradan bana ulaşıp detayları öğrenebilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Perşembe videomuz olacak, cuma videomuz olacak. Videolarımız aralıksız devam edecek arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Perşembe videosunda tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.